Bolu'yu Basketbol 2. Ligi'nde temsil eden Bolu Belediyespor Boluspor Erkek Basketbol Takımı geçtiğimiz sezon mütevazı imkanlarına rağmen beklenenden daha fazla başarı elde ederken taraflı tarafsız herkesin takdirini kazanmıştı. Yeni sezon hazırlıklarına daha güçlü bir kadroyla hazırlanan dev adamlara ilk destek Bolu'da hizmet veren restoran sahibi Abdullah Uzun'dan geldi.
İkinci ligde olan basketbol takımımız inşallah bu genç ve tecrübeli kadroyla beraber birinci lige çıkacağını umuyoruz. Boluspor armasını taşıyan tüm takımlar Bolu için, bizim için önemlidir. Biz de inşallah moral olur diye bu hafta sonu basketbol takımımızın Konya Selçuklu Belediyesi ile yapacağı müsabakada bir moral yemeği vermeyi düşündük. Sağ olsunlar, onlar da katıldılar.
Bolu Belediyespor Boluspor Basketbol Takım Şube Başkanı Murat Semercioğlu yemek sonrası basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Bolu Belediyespor Boluspor Basketbol takımı olarak güzel bir hazırlık dönemi geçirdiğimize inanıyorum. Amacımız Bolu'yu en güzel şekilde temsil edebilmek. Bu anlamda da ben tüm Bolu spor severleri cumartesi günü sahaya davet ediyorum, bizleri desteklemek için.
Bu sene Bolu Belediyespor Sportif Direktörlüğüne getirilen Yılmaz Özen ise birçok dalda mücadele ettiklerini ve tüm branşlarda başarılı olmayı her zaman hedeflediklerini dile getirdi.
Bu sene Belediyespor'da sportif direktörlük görevine başladım. Bütün birimlerle ilgili bir koordinasyon, iletişim, bunların hepsini üstlendik. İşte bu sezon hem voleybol hem basketbol maçlarımız başlıyor bu hafta. Sağ olsunlar bugün Sayın Abdullah Bey basketbol takımımıza bir yemek verdi. Yeni sezon hem Bolu'ya hem takımımıza, spor severlere hayırlı olsun.
Bolu Belediyespor Boluspor Basketbol Takım oyuncusu Çağdaş Çalış takım adına taraftarlara çağrıda bulundu.
Ben ve takım arkadaşlarım muhakkak ki bizim en büyük destekçimiz olan taraftarımızı yine her sene olduğu gibi yanımızda görmek istiyoruz, arkamızda görmek istiyoruz. Çünkü onların varlığıyla mücadele gösteren saha içinde bir takımız biz. Onlarla ivme kazanan, onlarla birlikte kazanma coşkusunu yaşayan bir takımız, kulübüz. Dolayısıyla bu hafta sonu onları muhakkak salonda bekliyoruz.
Bolu Belediyespor Boluspor Basketbol takımına bu sezon Mersin Büyükşehir Belediyespor'dan transfer ettiği Cemal Bayraktar ise Bolu'yu en iyi şekilde temsil etmek istediklerini söyledi.
Her şey çok güzel gidiyor. İdmanlar da çok güzel gidiyor. Hayırlısıyla sezona iyi başlayıp bunu devam ettirmek istiyoruz. Hedefimiz tabii playoff'lara kalmak. Çalışmalarımız da o hızla devam ediyor. Allah'ın izniyle playoff'lara kalıp en iyi şekilde temsil edeceğimizi düşünüyorum.